Merhaba çocuklar. Bugün hayat bilgisinden yönler konusunu işleyeceğiz. Hep birlikte başlayalım. Öncelikle yön nedir? Buna bakalım. Yön belirli bir noktaya göre bulunduğumuz yer demektir. Evet, belirli bir noktaya göre bulunduğumuz yere yön denir çocuklar. Şimdi yönler güneşin doğduğu ve battığı yöne göre ayarlanmıştır. Yani ana yönlerin oluşmasında güneşin hareketleri etkili olmuştur çocuklar. Güneşin hareketlerine göre ana yönler belirlenmiştir çocuklar. Sabahları güneş doğudan doğar. Yani güneşin doğduğu yön doğudur. Evet, ne demiştik? Güneşin hareketlerine göre doğduğu veya battığı yere göre yönleri belirlemiştik. Öncelikle ilk yönümüz ne? Doğu. Güneşin doğduğu yön doğu yönüdür. Güneş doğduktan sonra yavaş yavaş yükselir. Öğlen olduğunda da tam tepede bulunur. Yani en tepede bulunduğu zaman öğlen saatleridir çocuklar. Özellikle 12 saatleri, 12-1 gibi güneşin tam en tepede bulunduğu, en yakıcı olduğu, güneş ışınlarını tam böyle dik açıyla yeryüzüne indirdiği aralıktır. Ve bu dönemlerde de güneşten mutlaka korunmamız gerekiyor. Sağlığımız açısından, cildimizin sağlığı açısından. Bu saatler arasında 12 gibi çok fazla güneş altında durmamak gerekiyor. Evet, ne demiştik? Güneş doğu yönünden, doğudan doğar ve güneş doğduktan sonra yavaş yavaş yükselir. Öğlen olduğunda en tepede bulunur. Ardından yavaş yavaş alçalmaya başlar. Akşam olduğunda güneş doğduğu yerin tam karşısından batar çocuklar. Doğduğu yerin tam karşısından batar. Yani güneşin battığı yönün adı batıdır. Güneşin doğduğu yönün adı doğu ve battığı yönün adı da batıdır. Güneş doğudan doğar ve batıdan batar. O zaman iki ana yönümüzü öğrenmiş olduk. Birincisi doğu, ikincisi batı. 4 tane ana yönümüz vardır çocuklar. 4 ana yönümüz vardır. Bunlardan birincisi doğuydu, diğeri batıydı. Diğer yönlerimiz ise kuzey ve güneydir. Şimdi kuzey ve güneyi de öğrenelim hep birlikte. Ayakta durup kollarımızı iki yana açtığımız zaman sağ kolumuzu güneşin doğduğu yöne yani doğuya uzattığımızda sol kolumuz nereyi gösterir? Batıyı gösterir. Güneşin doğduğu yöne sağ kolumuzu uzattığımızda sol kolumuz batıyı gösterir. İşte tam da bu durumdayken önümüz kuzeyi, arkamızda güneyi gösterir çocuklar. Güneşin doğduğu yöne sağ kolumuzu uzattığımızda sol kolumuz batıyı, önümüz kuzeyi, arkamızda güneyi gösterir.
Evet, önümüz kuzeyi, arkamız güneyi, sağ kolumuz doğuyu gösterirken sol kolumuz da batıyı gösterir. Devam ediyoruz. Buraya birkaç tane yön bulma yöntemi yazdım çocuklar sizin için. Öncelikle ilk yön bulma yöntemimiz neydi? Güneşin hareketlerini takip etmek. Güneşin nereden doğduğunu gözlemlemek. Güneşin nereden doğduğunu bilirsek, gündüz için söylüyorum bunu. Yani güneş varken. Çünkü gece olduğunda güneşi göremiyoruz. Gündüz güneşin nereden doğduğunu bilirsek sağ kolumuzu güneşin doğduğu yöne döndürdüğümüzde sol kolumuzu batıya dönmüş oluyoruz. Önümüz kuzey, arkamız da güney olmuş oluyor. Ancak bunun dışında yön bulma konusunda farklı yöntemler de var. Bunlardan birincisi pusuladır çocuklar. Pusula yönümüzü en doğru ve güvenilir şekilde bulmamızı sağlayan araçtır. Pusulanın renkli ibresi her zaman kuzeyi gösterir çocuklar. Pusula yön bulmada çok sıkça kullanılan bir araçtır ve çok güvenilirdir. Her zaman o renkli ibresi kuzeyi gösterir. Bunun dışında ağaç gövdelerinin yosun tutan tarafları kuzey yönündedir çocuklar. Ağaç gövdelerinin yosun tutan tarafları her zaman kuzeyi gösterir bize. Ayrıca karınca yuvalarının ağzı güneye bakar. Karınca yuvalarının ağzı güneye bakar. Buradan da yönümüzü bulabiliriz çocuklar. Gökyüzündeki en parlak yıldız kutup yıldızıdır. Gökyüzünün bulutsuz ve en açık olduğu geceler kutup yıldızı daima kuzeyi göstermektedir. Evet, kutup yıldızını görebildiğimiz zamanlarda bilebiliriz ki biz kutup yıldızı kuzeyi gösterir. Kutup yıldızının olduğu taraf kuzeydir. Bunu bilebiliriz. Evet, şimdi burada da bir Türkiye haritamız var. Şimdi Türkiye haritasında öncelikle bir bakalım. Bu kısım neresidir yön olarak baktığımızda? Doğudur değil mi çocuklar? Bu taraf doğu, bu taraf batıdır. Üst taraf Karadeniz'in olduğu bölge kuzey, Akdeniz'in olduğu bölge ise güneydir değil mi? Şimdi denizlerimize bir bakalım. Kuzeyinde hangi deniz var? Batısında, güneyinde hangi deniz var? Şimdi doğusunda deniz yok zaten, onu biliyoruz. Şimdi ülkemizin kuzeyinde hangi deniz vardır? Bakalım, yukarıya bakıyoruz hemen. Karadeniz vardır. Yazalım. Ülkemizin kuzeyinde Karadeniz vardır. Güneyinde ise hangi deniz vardır çocuklar? Aşağı inmemiz gerekiyor güney için. Güneyinde ise Akdeniz vardır. Evet. Ülkemizin batısında nokta nokta denizi vardır. Ülkemizin doğusu burasıydı. Batısı neresiydi? Burasıydı. Şimdi ülkemizin batısında hangi deniz vardır? Ege Denizi vardır değil mi çocuklar? Ege Denizi yazalım. Ülkemizin batısında Ege Denizi vardır.
Şimdi buraya birkaç ayrıntı bilgi de yazdım sizler için. Ülkemizin en batı ucu Çanakkale Gökçeada'dır. Evet, tatile gidenler Çanakkale'yi, Bozcaada'yı, Gökçeada'yı bilirler zaten. Ülkemizin batıdaki en ucu Çanakkale Gökçeada'dır. En doğu ucundaki ilimiz ise Iğdır'dır çocuklar. Ülkemizin en doğudaki ili Iğdır'dır. En kuzeydeki ilimiz Sinop'tur ve en güneydeki ilimiz de Hatay'dır çocuklar. En kuzeydeki Sinop, en güneydeki Hatay, en doğudaki Iğdır ve en batıdaki de Çanakkale Gökçeada'dır. Evet, şimdi biraz da alıştırmalara geçelim. 1. Boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle tamamlayalım. Şimdi kelimeleri uygun yerlere yerleştireceğiz. Birinciyi okuyalım. Güneşin doğduğu yere nokta nokta, battığı yere nokta nokta denir. Evet, güneşin doğduğu yere ne diyorduk biz? Doğu yönü diyorduk değil mi? Doğu, güneşin doğduğu yere doğu. Battığı yere ise ne deriz? Batı deriz değil mi? Batı. Doğu gitti. Batı da gitti. Evet. Şimdi nokta nokta gözlemleyerek yönleri bulabiliriz. Biz yönleri nereden yola çıkarak bulmuştuk? Güneşin hareketlerinden yola çıkarak bulmuştuk. O zaman neyi gözlemlersek yönleri bulabiliriz? Tabii ki güneşi gözlemlersek yönlerimizi kolaylıkla bulabiliriz. Güneşi gözlemleyerek yönleri bulabiliriz. Nokta nokta ana yön vardır. Kaç tane ana yön vardır çocuklar? Bunu dersimizin başında da söylemiştik. 4 tane ana yönümüz vardı. 4 tane ana yönümüz vardı. Nokta nokta vaktinde güneş en tepede olur. Evet, bunu da dersimizin başında söylemiştik. Hangi vakitte güneş en tepede, en yakıcı olduğu haliyle oluyordu? Öğle vaktinde güneş en tepede bulunur, değil mi? Evet. Nokta nokta yön bulmada güneşten yararlanabiliriz. Ne zaman güneşten yararlanabiliriz? Güneşin olduğu vakitler değil mi yön bulmada güneşten yararlanabiliriz? Bu da nedir? Gündüzleridir. Gündüzleri yön bulmada güneşten yararlanabiliriz. Güneş olmadığında yönleri bulmamız daha zor olur tabii ki. Bunun için güneş yokken farklı yön bulma yöntemlerimiz vardı. Onları paylaşmıştım zaten sizinle. Kuzey, güney, doğu ve batı nokta nokta yönlerdir. Ne yönlerdir çocuklar? Tabii ki ana yönlerdir. Bizim ana yönlerimiz kuzey, güney, doğu ve batıydı. Şimdi geldik ikinci soruya. Aşağıdakilerin hangisi yanlış bilgi vermiştir? Aşağıdakilerin hangisinde yanlış bilgi verilmiştir? A. Ana yön sayısı 4'tür. Evet, 4 tane ana yönümüz var çocuklar. Bunlar neydi? Kuzey, güney, doğu ve batıydı. Bu doğru.
İkincisine bakalım. Yönlerin oluşmasında güneşin hareketleri etkili olmuştur. Yönlerin oluşmasında güneşin hareketleri mi etkili olmuştur? Evet, güneşin hareketleri etkili olmuştur. Biz güneşin doğduğu yöne göre, battığı yöne göre yönleri belirlemiştik. C şıkkına bakalım. Güneş kuzeyden doğar, güneyden batar. Doğru mudur çocuklar? Tabii ki yanlıştır. Güneş doğudan doğar ve batıdan batar. Yanlış. O zaman cevabımız C'dir. Evet, devam edelim. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Burada bir kroki var çocuklar. Çocuk parkı, apartman, cami, eczane, kırtasiye, okul, kütüphane var. Burada da bir yol var. Burada da yönlerimizi belirten bir işaret var. Kuzey, güney, doğu ve batı şeklinde. Şimdi bu krokiye göre sorularımızı cevaplayacağız. Boşlukları dolduracağız. Kütüphane okulun nokta noktasındadır. Şimdi kütüphaneye bakalım. Kütüphane okulun neresindedir? Doğusunda mı, batısında mı, kuzeyinde mi, güneyinde mi? Kütüphane okulun batısındadır çocuklar, değil mi? Batısındadır. Kütüphane okulun batısındadır. Şimdi eczanenin kuzeyinde, eczaneye bulalım. Eczanenin kuzeyinde, kuzey neresiydi? Yukarıydı, değil mi? Kuzeyinde ne vardır? Cami vardır. Eczanenin kuzeyinde cami vardır. Peki diğerine geçtik. Apartman çocuk parkının nokta noktasında, caminin ise nokta noktasındadır. Şimdi apartmana bakalım. Apartman çocuk parkının neresindedir? Sağında kalıyor farkındaysanız. Apartman çocuk parkının sağında kalıyor. Yani neresinde kalıyor? Doğusunda. O zaman apartman çocuk parkının doğusunda. Peki apartman caminin neresindedir baktığımız zaman? Cami burada, apartman da onun sol tarafında, yani batısındadır. Daha dırdır yazmış zaten buraya, batısındadır. Çocuk parkının güneyinde. Bakalım çocuk parkının güneyinde nokta nokta ve nokta nokta vardır diyor. Çocuk parkının güneyinde iki tane şey var. Güney deyince aşağı bakıyorduk. Ne var? Kütüphane ve okul var. Yazalım bunları da. Çocuk parkının güneyinde kütüphane ve okul vardır. Kırtasiyenin batısında nokta nokta vardır. Kırtasiye burada. Batı deyince bu tarafa bakmamız gerekiyordu. Kırtasiyenin batısında ne varmış? Okul varmış. Evet. Evet. Dersimizin sonuna geldik. Bugün yönleri işledik çocuklar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.